Manuel terapi kuyruk sokumu ağrılarında en iyi makat yolla uygulanır. Bunun bir sakıncası yoktur. Bir korkulacak bir yöntem değildir. Çok doğal bir şekilde ve hiç fazla bir güç uygulamadan özel bir teknikle uygulamak gerekir. Sadece kemiğe değil, kemiğin yanındaki kaslara da bu yapışma bölgelerinde rahatlatmak gerekebilir. Birkaç dakika sürer. Çok uzun bir süresi yoktur. Zaten hastanın da tedavisi için bu süre tamamen yeterlidir. Ancak birkaç seans yapmak gerekebilir. Bir hafta arayla 3 seans çoğunlukla yapıyoruz. Hem hamilelerde hem de diğer kişilerde de. Çocuklar bile bunu tolere edebilirler iyi anlatıldığı zaman. İlk dönemde yapmak, ilk zedelenme döneminde yapmak genellikle çok daha iyidir. Ancak uzun dönemde de manuel tedaviden çok fayda görülmektedir. Aynı zamanda hamilelerde çok iyi bir seçenektir. Çünkü hamilelerde hem kuyruk sokumu hem de bu yanlarında doğum için açılan eklemler ağrı kaynağı olarak karşımıza çıkmaktadır gebeliğin ikinci yarısından itibaren. Bu eklemleri rahatlatmak, daha doğal kaymalarını sağlamak birbiri üzerinde yürürken olan kitlenmeleri, hamileliğe bağlı otururken olan ağrıları çok rahatlatır.